Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. MasterChef iki bin yirmi beş Türkiye'de bu akşam haftanın dördüncü dokunulmazlık oyunu oynanacak. Ayrıca Survivor iki bin yirmi altının gönüllü yarışmacılarının takımları, gönüllü takımının <laughs> yarışmacıları da bu akşam MasterChef'e konuk olarak geldiler, tadım yapacaklar. Hem yarışmacıları izleyeceğiz, nasıl biri olduklarını az çok belki anlayabiliriz. O açıdan da bu akşamki bölümün bomba gibi bir bölüm olacağını düşünüyorum. Dördüncü dokunulmazlığı hangi takım kazanacak, kim aday olacak videoda paylaşmaya geldik. Ondan önce dün akşam kazanan kırmızı takım oldu. Mavi takımdan haftanın yeni eleme adayı ise Alican oldu. Sizce Alican aday olmayı hak etti mi? Bu akşama geldiğimizde ise dördüncü dokunulmazlıkta yarışmacıların, yani MasterChef'in yarışmacılarının adaya gittikten sonra neyi çok fazla özleyeceğini düşünerek bir menü yapmışlar. Yarışmacılar puanlayacak ve oylarını verecek. Özellikle yarışmacıların söylediklerine baktığımızda bir takımın baklavasının çok iyi olduğunu söylüyorlar. Çok fazla uzatmayacağım fakat ondan önce fragmanda Sergen'le ilgili renkli ve bence değişik bir an olduğunu görüyoruz. Sergen Mas Survivor'ın yarışmacılarının kızlardan birini çok güzel bulmuş ve bunu beyan ediyor. Eğlenceli anlar var. Akşam izleyeceğiz. Kazanacak olan takıma geldiğimizde ise bence yüzde doksan kırmızı takım kazanacaktır diye düşünüyorum. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.